on iki Şubat Pazartesi gününden herkese günaydın. Takvimimizde bugün önemli bir veri akışı olmamasına karşın Japonya tarafında milli bayram sebebiyle tatil görünmekte. Haftanın kalanına şöyle bir bakacak olursak Salı günü, yani yarın itibariyle veri yoğun gündemin başlayacağını ve bununla beraber Türkiye tarafında perakende satışlar verisi başta olmak üzere A B D tarafından gelecek TÜFE verilerini takip ediyor olacağız. Verilere bakıldığı üzere öncekinin altında revizeler gerçekleşmiş ve bunlar da aslında doların aşağı yönlü hareketini destekleyecek türden beklentiler olarak da yorumlanabilir diyelim. Çarşamba gününde ise özellikle İngiltere tarafı için önemli bir veri açıklanacak. Kesinlikle enflasyon verisinin beklentinin öncekine nazaran biraz daha yüksek beklendiği ve bu beklentinin karşılanması halinde de İngiltere bölgesinde faizlerin bir müddet daha yüksek kalacağına dair beklentiler ön plana çıkabilir ve stok verilerine baktığım üzere herhangi bir beklenti yer almıyor. Özellikle geçtiğimiz hafta beklentinin çok üstünde açıklanan stok verileri düşüş etkisi yaratması beklenirken Orta Doğu'daki gerilimin yeniden tırmanması fiyatları hızlı bir şekilde yukarı çekmeye yetmiş durumdaydı. Şöyle bakalım, Perşembe gününde ise takibimizde Japonya'nın büyüme verileri olacak. Tabii ki biz bu veriye yetişemeyeceğiz ancak yayınımızda yine verinin etkilerini yorumluyor olacağız ve baktığım üzere öncekinin çok ciddi bir şekilde üstünde bir beklenti yer almış. Bu da karşılanacak ol-, olursa yen tarafında artık güçlü bir seyir görebiliriz ki ilerleyen dönemlerde de politika değişikliği ve faiz artırım konuları da yeniden göz önüne gelebilir. Ve sterlin tarafından devam edeceğiz. Büyüme verileri takip edecek Perşembe günü İngiltere tarafını ve bunların yanında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, perakende satışlar ve Philadelphia Fed İmal Endeksi aynı saat diliminde gelecek önemli veriler arasında ve Cuma günü olarak da üfe verisini takip edeceğiz. Üfe verisi de en az tarım dışı istihdam verileri kadar önemli ve volatilite yaratabilecek tipte veriler diyebilirim. Geçtiğimiz haftanın yatay seyri ve sıkışmaları artık bu hafta artacak olan volatilite ile beraber geride kalabilir ve bize birçok daha işlem fırsatı sunabilir diyelim ve şöyle gelelim teknik grafiklerimize. Teknik tarafta şöyle euro dolar ile başlıyorum. dört saatlik periyotta. Bakalım grafikte neler yer alıyor. Önem derecesi yüksek bir veri görmediğim için temel tarafı bugün geçmeyeceğiz fakat Burada oluşabilecek etkileri temel verilerle beraber de destekliyor olacağız. Ve şöyle bakıyorum, bir nokta sıfır sekiz kırk arz bölgesi satıcılar açısından önemli bir seviye ve burası aslında alt zaman dilimlerinde trend dönüşünün gerçekleştiği seviye olduğundan alım takviyelerinin bir müddet daha devam edebileceği sinyalleri grafiklere yansıyor ve bu sinyallerin de en azından bir nokta sıfır sekiz kırk arz bölgesine doğru devam etmesi muhtemel görünmekte şu an için. Bu bölgenin henüz test edilmediği ve test edilmesiyle beraber gelebilecek tepkilere istinaden fiyatlamanın kısa vadede bir düşüş gerçekleştirebileceği ve bu düşüşün de sınırlı kalmasıyla beraber yeniden alıcılar ön plana alması beklenebilir. Yani en azından bu şekilde bir senaryo kurgulanabilir grafik üzerinde. Şayet bu yükselişler en azından buradaki düşüş kadar keskin bir şekilde yeniden toparlanacak olacaksa öncelikle bir nokta sıfır sekiz kırk üzerinin hacimli bir şekilde aşılması gerekiyor ve ardından da fiyatın kısa vadede oluşturduğu likidite boşlukları alınmak üzere yeniden bir test görebiliriz ve bu testin neticesinde de bir nokta sıfır dokuz otuz arz bölgesine doğru bir eğilim teknik açıdan ön plana çıkabilir. Gelelim sterlin tarafına. Sterlin tarafı uzun süredir bizi bekleten bir seviye var sterlin tarafında. Özellikle bir nokta yirmi altı kırk bir ve bu bölgenin altında sıkışmaların egemenliği sürmekte ki biz ne kadar bir nokta yirmi dört doksan beş talep bölgesinin alıcılar açısından güçlü bir bölge olduğunu savunsak da ki bu bölgeden gelen alımlarda bir nokta yirmi altı kırk bir arz bölgesi altında sınırlı kalmaya devam ediyor ve bu bölgenin artık aşılması bu bölgenin fiyatları çok ciddi bir şekilde yukarı itebileceğine dair sinyaller vermekte. Çünkü bir bölgede sıkışma ne kadar çok oluyorsa bölgenin kırılımıyla o bölgenin zıttı yönde hareket etme olasılığı çok artmakta. Bunun örneği tamamen şurada görünebilir. Aslında baktığınız üzere birçok kere alıcılar tarafından korunmuş bir seviye var ve bu seviyenin de egale edilmesiyle tamamen direnç görevi gören bir seviyede burada karşımıza çıkmış durumda. O yüzden diyorum ki bu bölgenin kırılması alım takviyelerinin güçlü bir şekilde ön plana çıkabilir. Bu anlamda da orta uzun vadeli hedefimiz bir nokta yirmi yedi yetmiş dört, sonrasında ise bir nokta yirmi sekiz yetmiş arz seviyesi olacaktır. Negatif eğilimler açısından ise korunmaya devam eden bölgenin ki bu hafta içerisinde de İngiltere ve A B D tarafından açıklanacak üfe ve tüfe verilerine istinaden düşüşü sürdürmesi halinde bir nokta yirmi dört doksan beş talep bölgesi yakından izlenecektir. Ancak dediğim gibi İngiltere tarafında yukarı yönlü bir revizyon beklenti yer almış ve bu revizyon eğer beklentiyi karşılayacak olursa alıcıların ön planda olduğu senaryolar görebiliriz. Tabii ki bu süreçte İngiltere tarafından gelecek açıklamalarda önem arz ediyor. Ve bakalım şöyle bizleri neler bekliyor dolar yen grafiğimizde. Bir saatlik periyoda geliyorum. Evet, burada bir satıcıda işlemimiz mevcut ve bu işlemin devamında beklediğimiz seviye tamamen burasıdır. Çünkü fiyat zaten burada bir manipülasyon gerçekleşti. Bu manipülasyon sonrasında biraz daha yukarıda almam gerekiyor.
Tamamdır. Fiyat zaten burada bir manipülasyon bölgesindeydi ki bu manipülasyon bölgesinin artık içine girmeli ve düşüşünü kademeli bir şekilde aşağı yönlü sürdürmeli. Yoksa fiyatlamalardaki yukarı yönlü eğilim diğer ürünleri güçlü bir şekilde baskılamaya devam edebilir ve bu anlamda da risk iştahı yüksek olduğundan dolayı yatırımcıların bir müddet daha tadı kaçabilir. Bu anlamda aşağı yönlü bir çekilme fiyatların en azından bu hafta içerisi için konuşacak olursak dengede oturmasını sağlayacaktır. Aşağı yönlü fırsatlarda da en azından buradaki talep bölgesi yani kırk sekiz, yüz kırk sekiz nokta sıfır seksen sekiz talep bölgesine varan bir eğilim ben şahsen bekliyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama üst zaman dilimlerinde çıkacak olursam üst zaman dilimlerinde de zaten benim için satıcılı bir konumda olan seviye yüz elli nokta altı yüz yirmi altı idi. Ancak bu seviyeye varana kadar fiyat gerisinde zaten birçok arz bölgesi bırakmış. Bunların hangisinin çalışıp hangisinin çalışmayacağını görebilmek açısından en azından fiyatın bölgeye varınca alacağı tepkileri yakından izlemekte fayda görmekteyim. Ancak bu seviye üzerindeki likiditenin henüz alınmadığını ve kısa vadeli bu düşüşün en azından dediğim gibi benim beklediğim seviyelere doğru bir eğilim kazanmasının ardından yeniden yukarı yönlü dönebileceğine dair beklentim mevcut diyebilirim dolar yen tarafında. Gelelim dolar T L grafiğimize. Dolar T L tarafında da fiyatlamalardaki alıcılı eğilim kuvvetini kesinlikle kaybetmeden hakimiyetini otuz nokta yetmiş seviyelerinden gördüğü işlemle beraber devam ettiriyor. Fiyatlamanın devamında otuz bir nokta doksan yedi arz seviyesi takibimizde olacaktır. Aşağı yönlü eğilim kesinlikle şu an için beklentimiz dahilinde değil, ayrıca gündemde de değil. Bunun yanında fiyat istikrarına dair atılan birçok adım var fakat faiz indirim beklentileri de piyasada oluşmaya başladı. Fakat biz ne olduk ki, neyiz ki faiz indirelim? Yani şu an bunun için kesinlikle konuşulması yanlış bir durumdur ve kesinlikle fiyat istikrarı gelmeden önce, enflasyon dizgilenmeden önce bu konuşmaların kesinlikle yapılmamasını düşünüyorum ve gelelim şöyle dax tarafına. dax tarafı kısa vadeli periyotta bakalım bizleri neler bekliyor dax tarafında. Şöyle bakalım dax tarafı için karşılanan beklentiler ve on beş dakika, hatta şöyle bir saatliğe gelelim. Burada stop olan bir işlemimiz ve karlı olan bir işlemimiz. Kesinlikle size bahsettiğim risk yönetimi işlemini uygularsanız bütün kayıplarınız sadece yüzde bir ile sınırlı kalacaktır. Kazançlarınız ise kazandığınız ve uyguladığınız risk yönetim durumuna göre yüzde bir ve üstü şeklinde olmalıdır. Her, nasıl anlatsam size?
Şöyle alalım arz bölgemizi. Burası bizim şu an için görünen bir arz bölgemiz ve bu bölgemizin altında satıcıların egemenliği kısa vade için sürmekte ki bu hafta Euro bölgesini etkileyecek önemli bir verimiz yer almıyor. Sadece Avrupa Merkez Bankası tarafından konuşma yapacak üyelerin konuşmalarını takip edeceğiz ve bu anlamda oluşabilecek hareketlilikleri yakından takip ediyor olacağız ve bu hareketliliklerin de temel veri, temel etkilerini WhatsApp ve Telegram kanallarımızdan sizlere anlık olarak iletiyor olacağız. Buradaki arz bölgemiz takibimizde ki bu arz bölgesinin fiyatları bir müddet daha sınırlı tutabileceğini ancak yükselişlerin buradaki seviyeyi boşalttığını, yani alıcıların buradaki seviyeleri boşalttığını ve satıcıların artık burada biraz daha az olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bu bölge bizim için kilit bir bölge konumunda. Bu seviyenin aşılması yükselişlerin biraz daha devam etmesini sağlayabilir. Bu anlamda da en azından buradaki arz bölgemiz takibimizde olacaktır. Burasını da seviye olarak bırakacak olursam on yedi bin kırk sekiz seviyeleri. Şimdi siz burada örnek veriyorum. yüzde birlik bir risk aldınız. Tamam. Riskimiz hemen şu seviyenin üstü, kısa stoplu bir entry aldınız. Ve giriş yeriniz tamamen şurası. Sizin burada ayarlayacağınız lot miktarı, bu girişte ayarlayacağınız lot miktarı burada size tamamen bakiyenizin yüzde biri kadarını kaybettirecektir. Ancak aşağı yönlü bu çizdiğim Fibonacci'de kesinlikle her e, R diyeyim burası, risk ödül oranı sizin aldığınız her zararın karşılığı kesinlikle buradadır. Burada ayarlayacağınız risk ödül oranı size her kutucukta yüzde bir oranında kar sağlayacaktır. O yüzden zararlarınızda, stoplarınızda zararı yüzde bir ile sınırlandırmayı kesinlikle unutmayın. Bunun için evet biraz daha büyük bir bakiye gerek var. Ancak bu sistemi oturttuktan sonra sistemde, e, sürekli bir oyuncu olabilirsiniz diyebilirim. Şöyle gelelim. Bu seviyenin üstü kapanışlar alımların devam etmesini sağlayabilir. Dediğim gibi buradaki yok edici mum buradaki satıcıları yok etmiş ve yeniden yerine alıcıları doldurabilir ki burası önemli bir arz bölgesi olmasına karşın endekslerdeki son zamanlardaki yukarı yönlü hareketlilik biraz daha teknik anlamda satış yönlü fiyatlamaları sınırlı kalmasını sağlamakta diyelim. Şöyle devam edelim altın grafiğimizde. Altın tarafında alıcılıyız artık. Çünkü satış yönlü hareketlerin devamı beklediğimiz doğrultuda gerçekleşirken düşüşleri de beklediğimiz şekilde iki bin dört seviyesine doğru devam ettiğini görebiliriz ki burada yaptığımız analizde optimal giriş alanının satış yönlü fiyatlamaları desteklediğini zaten söylemiştik ki bunları kaldıralım artık ve bir saatlik periyoda hapsedilmedeki, hapsedilmesi gereken bütün durumları hapsedelim. Bu şekilde bir saatlik grafiğe bırakıyorum bunları.
Tamamdır. Tekrar dört saatlik periyoda geleceğim. dört saatlik periyotta evet konuştuğum üzere burada bir tane artık ara direnç konumunda bir seviyemiz vardı ve bu seviyenin altında egemenliğin negatif bir şekilde devam etmesini bekliyorduk ki beklentimiz karşılandıktan sonra iki bin dört nokta yedi talep bölgesi üzerindeki hakimiyet şu an için ön plana çıkmış durumda ve bu bölgenin aslında baktığınızda birçok kere alıcıları devreye aldığını, baktığınız üzere buradan tamamen bu likidite bölgesinin birçok defa alıcıları devreye aldığını ve bu bölgenin yeniden test edilmesiyle ki biraz daha yukarıdan gerçekleşmiş bu test. Bu da aslında bize alıcıların gücünü gösteriyor ki fiyatlamaların bir müddet daha yukarı yönlü devam etmesi şu an için ön planda diyebilirim. Bu anlamda takip etmemiz gereken ilk seviye iki bin otuz dokuz seviyeleri olacaktır. Aşağı yönlü hareketler açısından öncelikle kesinlikle işlem almadan önce bu zaman diliminde trend dönüşlerini alt zaman dilimlerinde teyit etmeniz gerekiyor ve bunlara istinaden iki bin dört seviyesinin kırılması fiyatlamaların satış yönlü hızlanmasını sağlayabilir diyebilirim. Altın tarafı şu an için alıcılı kısa vadede, bunu da belirtmekte fayda görüyorum ve gelelim ham petrol grafiğimize. Ham petrol tarafında satıcılı olarak takip ettiğimiz bölgenin güçlü bir şekilde aşılması ki Orta Doğu'daki gerilimin de artmasıyla fiyatlamanın aslında artık bu bölge üzerinde kaldığı müddetçe yetmiş dokuz nokta elli altı seviyelerine doğru devam edebileceğine dair beklentileri artırmakta. Hatta bu şekilde alabilirim bu bölgeyi. Seviye olarak da buraya yetmiş beş nokta yetmiş sekiz talep bölgesini bırakabilirim. Bu bölge üzerinde tutunduğu sürece alımlarında yetmiş dokuz nokta elli altı arzı bölgesine doğru devam etmesi beklenebilir. Hatta şöyle önemli bir şeye de değiniyor olacağım burada. Bakın geçtiğimiz hafta ne dedik? Orta Doğu'da bir gerilim var dedik. Tamam, süper. Düşüş yönlü yapılarımız baktığınız üzere burası bir breaker yapısı. Breaker yapısının oluşmasıyla beraber buradan bir satış seviye üstü en azından burada bir stop. Ardından da düşüş işleminde burasını yeni satıcılı bölge olarak takip edecektiniz ki gerçekleşen şuradaki fitille beraber de bu yapıda aktif olmuş ve artık bu bölgenin ikinci testinde biraz daha temkinli olmamızı sağlamıştı aslında bu bölge. Ve baktığınızda bu döngünün aslında burada da devam edeceğini ve fiyatlamanın en azından buradaki talep bölgesine kadar uzanacağını biz belirttik. Burada sorun yok. Yalnız değinmek istediğim konu kesinlikle şu: verilerin yoğun olduğu günlerde arz bölgeleri genelde bu şekilde gördüğünüz gibi çalışmaz ve tek mumlarla genelde egale edilir. Ancak üzülmeyin, burada farklı bir durum kesinlikle çalışma olasılığı olarak çok büyük bir şekilde karşınıza çıkıyor. Bu seviyenin kırılması yeniden fiyatın bu bölgeyi test etmesiyle çok güçlü bir tepki vereceğini ya da verebileceğini ben size söyleyebilirim. Çünkü bu seviye zaten satıcıların güçlü bir şekilde bulunduğu bir bölge ve bu bölgede likidite boşluğu olunması bölgenin tekrar testiyle alımları çok güçlü bir şekilde tetikleyebilir. Aynı durum bu bölge için de geçerli. Bakın seviyemiz hacimli bir şekilde aşılmış ve aşılmasının ardından bir test ve sonrasında gelen tepkiler. Tabii ki biz fiyatın kesinlikle uçup kaçmasını beklemiyoruz. Burada risk ödül oranımıza bağlı olarak örneğin burada bir lotta üç yüz dolar eğer zarar edeceksek ki bu bakiyemizin kesinlikle yüzde birine denk gelmiyor. Ben e, farazi konuşuyorum şu an. Burada bizim en azından gördüğünüz üzere bin yüz on iki yani üç yüze bire neredeyse dört oranında bir kar zarar oranı kullanmanız gerekiyor ki bu piyasada sürekli olabilirsiniz. Dediğim gibi seviyelerin hacimli aşılması, özellikle önemli seviyelerin hacimli aşılması, verilerle beraber aşılması dönüşlerinde güzel alış satış fırsatları sunabilir. Dediğim gibi şu an için toparlayacak olursak bu seviye üzerinde kalması fiyatların yetmiş dokuz nokta elli altı arz seviyesine doğru devam etmesini sağlayabilir. Aksi takdirde negatif durumun yetmiş beş nokta sekiz, yetmiş sekiz talep bölgesinde kırılmasıyla yetmiş üç nokta seksen altı talep bölgesine doğru egemenlik kazanabileceğini ifade edebiliriz. Şöyle chat kısmına bakıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim Nihan Hanım, hoş geldiniz. Tabii ki yayının sonuna doğru mutlaka D X Y analizini de yaparız. Teşekkür ediyorum. Başka talebiniz varsa da chat kısmından belirtebilirsiniz. Şöyle geliyorum. Nasdaq kısa vadeye bakalım. Ne konuşmuşuz? Evet, burada bir analizimiz vardı fakat size yetişmedi bu. O yüzden dört saatlik periyottan devam edeceğim. Bakalım beklentilerimiz ne derece karşılanmış. Evet, arz, talep, arz seviyelerini sanırım burada bıraktık. Bir saatlik periyotta bıraktık sanırım bunları. Bakalım şöyle. Evet, tamamen bu şekilde olması gerekiyordu. Hatırlayacak olursanız WhatsApp ve Telegram kanalımızdan burada satış emirlerinin en azından bizim platformumuzda yatırım yapan danış, e, yatırımcılarımızın terste olduğunu gördükten sonra işlem paylaşmıştık sizlere. Sizleri en azından bir nebze olsun korusun diye. Ve bu işlem de çok karlı bir şekilde şu an devam ediyor ve umarız ki bu işlemi değerlendirmişsinizdir. Ve bu işlemin neticesinde de sade yapalım. Zarar, eğer zarar taşıyorsanız umarız ki minimuma inmiştir diyelim. Temennimiz o şu an için. Ve şu arada takip ettiğimiz ikinci arz seviyesi on sekiz bin iki yüz otuz iki seviyesi olacaktır ki teknoloji şirketlerinin pozitif bilançoları ve kazançlarına kazanç katması, özellikle yapay zeka tarafındaki gelişmeler endeksleri bir müddet daha yukarı çekecek gibi duruyor. Ancak dalgalanmalar bu hafta açıklanacak tabii ki enflasyon verileriyle beraber görülebilir. Tabii ki düşüşlerin buradaki gibi keskin bir şekilde oluşmasını beklemiyorum. En azından fiyat bu şekilde yatay bir şekilde bu düşüşünü sürdürmesini, yani biraz daha zamana yayarak gerçekleştirmesi biraz daha muhtemel ve olası görünmekte. O yüzden eğer yükselişler devam etmeyecekse on yedi bin dokuz yüz doksan iki seviyesi bizim için önemli bir milat seviyesi olarak kabul edilebilir. Ancak aksi takdirde bu seviyenin aşılması on sekiz bin iki yüz otuz iki seviyelerini beraberinde getirecektir diyebilirim. Gelelim Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafı bakalım ne derece beklentilerimizi karşılamış. Şöyle günlük periyoda geleceğim.
Tamamdır. Seviyemiz aşıldı. Artık uzun zamandır bu seviyeyi takip ediyorduk zaten. kırk yedi bin yedi yüz yirmi iki seviyesi aşıldı ve bu seviyenin üzerinde trend devam yapılarının aktif olduğunu ve bu yapılara istinaden yükselişlerin en azından elli sekiz bin seviyelerine doğru bir egemenlik kazanabileceğini sizlerle beraber çok uzun zaman önce öngörmüştük ki bu seviyemiz artık kırıldı. Bunu artık grafiğimize ekleyebiliriz. Trend devam yapılarını da ekleyeceğiz ki bizi sıkı takip eden izleyenlerimiz mutlaka buradaki spot alım çağrımı da hatırlayacaklardır. Şöyle bakalım. Burası artık alıcılar açısından önemli bir seviye. Biraz da ufaltmamız gerekiyor bu şekilde. Tamamdır. Burası artık alıcıların bulunduğu bir seviye ve bu seviye üzerinde fiyatlamaların gerçekleştirdiği her test alım yönlü takviyelerin devamını sağlamaya yetecektir. Dediğimiz gibi bu yapının hedefi de elli sekiz bin yüz kırk iki seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi şeklindedir. Gelelim Ethereum grafiğimize. Ethereum tarafında zaten beklediğimiz bir pozitif hareket vardı ki iki kademeli hareketin ilk kademesi tamamlandı ve bu seviyenin altında artık kısa vadeli bir düşüş beklenebilir ki bu düşüşün de artık alım yönlü emirleri devreye almasının ardından yeniden yükselişin iki bin sekiz yüz altmış bir seviyelerine doğru fiyatlamayı muhtemel kılması bekleniyor. Dediğimiz gibi hala alım için uygun seviyeler bunlar. Bu seviyelere baktığınız üzere toplasanız yüzde altı, ancak bu yüzde altı kesinlikle yani bu bölgeyi beklemek zorunda değilsiniz ki Ethereum çok yukarıları görmüş bir ürün. Bakalım şöyle. kırk bin dolarları, hatta pardon dört bin dolarları görmüş bir ürün. Şöyle bakıyorum. Buradan alacağınız neredeyse iki x yapabilme potansiyeline sahip ki o kadarını şu an için beklemiyorum. Ancak yılın ilerleyen zamanlarında bu durum biraz daha muhtemel görünebilir. Çünkü baktığınız üzere burada test edilen, trend dönüşüyle beraber test edilen bir yapı ve bu yapının neticesinde gelen alım takviyeleri güçlü bir şekilde devam ediyor ki alım madenlerinde görülen satış baskıları bu fiyatı durdurmaya çalışsa da artık momentumun güçlü bir şekilde ön plana çıktığını ve ilk hedefin en azından buradaki seviye olduğunu söyleyebilirim ki bu da üç bin beş yüz elli seviyeleri. Burası önemli. Bunu ekleyelim. üç bin beş yüz elli. Tamam. Bunu da seviye olarak belirtelim burada. Tam ortasına hatta koyalım. Tamamdır. Ortasına da koyduk bunu. Tamamdır. Takip edeceğimiz seviye yukarı yönlü hareketlerde üç yüz, üç bin beş yüz elli seviyesi olacaktır. Şimdi gelelim D X I analizimize, analizimize. D X I tarafında bakalım bizleri neler bekliyor. Tamam. Zaten burada satış beklediğim bir seviye mevcutmuş. Şöyle dört saatlik periyoda geleceğim tekrar. Seviyelerimi belirginleştiriyorum.
Şöyle burada okum var. Bir tane de yukarıda var. Bakalım ne beklemişiz, neler gerçekleşmiş. Şurada bir tane range yapım. Burada tamamdır. Şimdi D X tarafında yüz üç nokta altı yüz altmış beş talep bölgesi bizler için önemli bir konumdaydı geçtiğimiz hafta. Hatta bu analizi yaptığımız günler tam olarak bu bu günlerde yapmıştık. Tam yedi Şubat gibi, çarşamba günü gibi yapmıştık bu analizi. Hatta analizin devamında ben dedim ki en azından bu seviyenin test edilmesini bekliyorum ve bu testin neticesinde aşağı yönlü bir hareket görebiliriz ki burada da bir manipülasyon seviyesi var. Fiyat bu manipülasyon seviyesini eğer geride bırakacak olursa, yani bunun anlamı yüz üç nokta altı yüz altmış beş talep bölgesinin altına inecek olursa fiyatlamalar hacimli bir şekilde düşüş gösterebilir ki nereye kadar? En azından buradaki likidite seviyesi, daha doğrusu likidite boşluğunun bulunduğu bölge ve sonrasında ise yüz iki nokta altı yüz kırk bir talep bölgelerine doğru düşüşün devam etmesi şeklinde ki bu hafta açıklanacak TÜFE verileri de bunu biraz daha destekler nitelikte. Yani diğer ürünlerde alıcılı hareketlerin ön planda olduğu bir haftaya giriş yapmış bulunuyoruz. D X tarafında da satış baskılarının egemenliğini bekliyorum diyebilirim. Ve bakıyorum şöyle, farklı bir talebiniz yoksa yayının da sonuna geleceğim. Bu arada bize kafanıza takılan her türlü soru için üstte yer alan iletişim kanallarından ulaşabilirsiniz ve bunların yanında danışanlarımız sizlere özel kampanyalar hazırlayabilir. Bunlardan da destek almak için mutlaka uzman danışanlarımıza ulaşmaktan çekinmeyin diyelim. Ve bakıyorum şöyle, farklı bir talep yer almamış. O yüzden yarın yeniden aynı saatte görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.